Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün size Link T L mobil veri botunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bize bir uygulama lazım. Bu Macro Recorder ve aşağıda verdiğim uygulamayla bunu ekrana yansıtacaksınız, bu uygulamayı. Şimdi bu uygulamayı yansıtmak için arkadaşlar böyle ayarlardan geliyorsunuz. Telefonunuzun ayarlarından cihaz hakkında buradan ee, yapım numarasına bayağı bir tıklayın, tamam, sekiz kere falan. Sonra burada geliştirici seçenekler geliyor. Buradan buraya tıklıyoruz. Buradan U S B hata ayıklamayı seçiyoruz. Sonra buradan bu kadar. Sonra e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu aşağıda verdiğim bu uygulamayı bilgisayara yüklüyorsunuz. Açıklama kısmında mevcut. Şimdi arkadaşlar e, bir de Macro Recorder programı lazım. Ben size onun crack'lisini vereceğim açıklama kısmında. Bunu açacağız şimdi. Ben onu nasıl açayım ya? Macro Recorder. Bir dakika. Open. Heh, burada hepsi. Şimdi arkadaşlar beni izleyin. Ben buradan Google Chrome'a giriyorum hemen. Gördüğünüz gibi böyle. Mobil, eğer benim netim varsa falan diyorsanız buradan mobil veri botunu yapınız. Zaten en fazla bir, bir dakikada bir kaç iki üç en fazla beş altı kilobayt gidiyor arkadaşlar. Çok fazla bir şey değil. Neredeyse baksanız günlük iki megabayt gider. Böyle harcarsanız çok az yani. Şimdi botumuza başlıyoruz. Bu hazır dursun böyle. Ee, ben ince ayrıntıları göstereceğim. Ben hazırlamıştım zaten. Bakın play dedim. Gördüğünüz gibi play. Her şeyi kendi yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz bekliyoruz. Eğer anlamayanlar varsa açıklama kısmında Skype adresimi vereceğim. Oradan bana ulaşabilirler. Bu arada bu kız ismiyle falan YouTube'a hesap açtım da o önemli değil, öylesine açtım. Şimdi bekliyoruz. Reklamı geç. Gördüğünüz gibi her şeyi kendi yapıyor. Ve bu mobil veri botunun en iyi yanı arkadaşlar şey, karşınıza reklam çıkartmıyor. Sonra böyle ne bileyim başka sekmeye atmıyor. En iyi yanı da bu. Ve bununla arkadaşlar günlük şöyle söyleyeyim, yirmi dört saat bıraksanız Bir saatte toplam on beş T L kasarsınız. Atıyorum mesela. yirmi dört ile de on beş çarparsanız artık düşünün ne kadar para kazanırsınız. Şimdi mobil veri tekrar açtı. Böyle. Tekrar bir arkadaşlar, ben şimdi durdurayım. Kapattım. E, bu uygulamada açıklama kısmında mevcut. Bunu indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu indirmezseniz olmaz ve arkadaşlar elinizde bir tane U S B kablo varsa ona bağlayıp yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız çünkü olmaz. Bakın mesela kendi telefonumdan kopyalıyorum. Bakın mouse'u görüyorsunuz siz. Gördüğünüz gibi bakın telefondan şu an. Şimdi bilgisayardan. Gördüğünüz gibi. Bu sayede kasabilirsiniz. Eğer sorunuz varsa açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, evinizde U S B kablosuyla hani telefonu şarj ettiğimiz bir kablo var. Onu yapabilirsiniz. Telefona bağlayıp bilgisayara bağlayın. Öyle güzel olur. Hem daha çok kazanç elde edersiniz hem de karlı olur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer taktikler için e, Skype'den eklemeyi unutmayın.